Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomda sizlere Topi'nin sürpriz yumurtalarından birini açacağım. E, sadece birini açacağım dediğim gibi, diğerini açmayacağım. <coughs> O zaman başlayalım. Kaç zamandır almıyordum arkadaşlar bundan. Ee, Kinder alıyordum arkadaşlar. Kinder Joy alıyordum. Biraz da bundan alayım dedim. Şu taraftakini açtım. Böyle kutusunu şöyle koyuyorum. Ve açmaya başlıyorum. Buradan açılıyor. Evet, çikolatası da harika kokuyor yani. Şöyle o mis gibi çikolatası var arkadaşlar. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ses gelirse özür dilerim. O açmaya başlayalım. Şöyle bir şey çikolatası var. Şöyle de bir oyuncağı var. Daha böyle bir şey çıktı. Yapalım bunu hep beraber. Şimdi dökelim ilk. Değişik bir şey çıktı aslında. Aa, arkadaşlar aynı Cici Bici gibi. Çok tatlı bir şey. Keşke bana bu çıksaydı. Bu çıkmış çöp kovası. Çok şirin bunlar. Hadi yapalım. Ama bunlar gözü yok mu? Ağzı mı yok? Gözü mü yok? Ama gözü yok. Ha, varmış. Gözü de varmış. Çok güzelmiş. Çok tatlı. Dilini hemen takalım. Zor da bir şey değil. Nasılmış dili? Bir bakalım bir de arkadaşlar diline. Galiba şöyle ee, arasına ilk birleştiriyorlar. Birleştirelim. Bunu çıkartalım ilk. Birleştirelim. Evet, birleştirdik şimdi. Birleştirdik. Ee, sonra çöp kovasının kapağını kapatalım. Ee, sonra dilini takalım. Arkadaşlar değişik bir dil. Nasıl takılıyor acaba dili? Galiba böyle, evet. Sanırım böyle. Hı hı. Böyle bir dil, çok tatlı. Çok beğendim. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.